6 Haziran 1995 tarihinde Memur Sen Konfederasyonu'na bağlı olarak kurulan Sağlık Sen 19. yaşını kutluyor. Elazığ Sağlık Sen Başkanı Mehmet Karataş, kuruluş yıl dönümü nedeniyle basın mensuplarıyla bir araya gelerek sendika çalışmaları hakkında bilgiler verdi. Değerler sendikacılığı yaptıklarını ve ilkelerinden taviz vermediklerini ifade eden Mehmet Karataş, Elazığ'daki sağlık alanındaki tüm kurumlarda yetki aldıklarını hatırlattı.
20. yılımıza Türkiye geneli 205.737 kişi olarak girdik. Sağlık Sen Elazığ Şubemiz 2007 yılından itibaren sürdürdüğü büyümenin karşılığı olarak bu yılda ilimizde sağlıktaki tüm kurumlarda yetkiyi almış ve 15 Mayıs resmi tutanaklarına göre üye sayısını 3480 olarak tespit ettirmiş olup en yakın sendikaya 7 kat fark atmıştır. Kurulduğumuz günden beri sendikacılığı, kamu görevlileri ülkemiz ve insanlık için yaptık. Bunu yaparken medeniyet değerlerimize bağlı kaldık. Değerler sendikacılığı yaptık. Geçen süre içinde bu ilkelerimizden taviz vermeden başımız dik, alnımız ak yürüdük. Gelişen, büyüyen ve bölgesinde lider, dünyada sözü dinlenen geleceğin Türkiye'sinde yer almak, sağlam temeller üzerine kurulmuş, geleceğe dönük vizyon ve misyonu olanların başarabileceği bir iştir. Hedefinde evrensel hak ve özgürlükler bulunan Sağlık Sen, bu süreçte bilimsel kriterleri de gözeterek elde ettiği başarı ve kazanımlarla temsil ettiği değerleri geleceğe taşıyacaktır.
13 Mayıs tarihinde Ankara'da genel merkezleri tarafından düzenlenen Sağlık Çalışanları Türkiye Buluşması programında Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'dan yıpranma payı, lisans tamamlama ve kreş konularını talep ettiklerini ifade eden Mehmet Karataş, taleplerinin kabul edildiğini söyledi.
Talebimiz aynı anda Başbakanımız tarafından kabul edildi. Değerli arkadaşlar, sağlık çalışanlarına her 5 yıla bir yıl yıpranma payı verileceğinden sağlık çalışanlarının 5 yıl erken emekliliği söz konusudur. Yine tüm sağlık çalışanlarının eğitim düzeylerinin yükselmesi önemsediğimiz bir konuydu. Kreş hizmetlerinin son aşamaya geldiği ve kısa bir süre sonra ilimizde de kreş hizmetlerinin verilmeye başlanacağının müjdesini de buradan veriyoruz.